Bir kahve içelim diyeceğim. Babamlar da çok memnun olurdu. Ama sanırım sizin aklınız nişanlınızda kaldı.
Öyle oldu gerçekten. Bir dahaki sefere inşallah.
Tanımasam da çok geçmiş olsun dilediğimi söylersiniz.
Söylerim. Zaten yakında tanışırsınız.
Buralara kadar da zahmet verdim. Çok güzel bir akşamdı. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Bizim için de güzel bir geceydi. İyi geceler.
Size de.
Neredesin?
Ay sen miydin baba? Hamiyet teyze yemeğe çağırmıştı, oraya gittim.
Hamiyet teyze?
Hamiyet Hancıoğlu.
Ha, anladım. Oğlu da seni eve bıraktı, öyle değil mi?
Yollarımı mı gözlüyorsun babacığım? Çok incesin, teşekkür ederim. Yalnız bugün çok yoruldum. İzninle uyuyacağım ben, iyi geceler.
Bade! Bugünlerde işi bayağı boşlamaya başlamışsın. Gündüzleri kaybolup duruyor musun? Kaç gündür de şirkete uğramamışsın. Hilmi Bey söyledi.
Hilmi Bey beni takip edeceğine kendi işine gücüne baksın baba. Ayrıca ben şirketten istifa ettim. Unuttun galiba.
Ama ben senin istifanı kabul etmedim. Öyle farezi şeylerle uğraşacak zamanımız yok. İşimiz gücümüz var bizim kızım. Daha reklam kampanyasının başında duracak adam yok. Biliyorsun ben de yurt dışına gidiyorum. Yarın çekim ekibiyle sen ilgileneceksin. Yani anlayacağın işinin başında olacaksın. Tamam mı?
Allah'ım ya.
Ofise uğramadan matbaaya uğra da ön baskıları al da gel.
Biz dün gece seninle ne konuştuk baba? Beni resmen zorla götürüyorsun.
Bade, işinin başında olacaksın. Ekmek yediğin bu şirkete sahip çıkacaksın. Ha bir de benim laflarımı ikiletmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Ne diyordum ben? Ha, bu çizmelerin lastik renklerini iyice karşılaştır. Biliyorsun baskıda birbirine giriyor onlar. Sonra çıktıları al, ofise gel, tamam mı?
Tamam baba.
Celal Bey.
Yusuf Hancıoğlu.
Mehmet. Mehmet Hancıoğlu.
Dün gece Yusuf Bey bırakmıştı kızımı. Bu sabah da siz mi alıyorsunuz Bade'yi?
Bade Hanım belki bahsetmiştir. Biz artık...
Mehmet Beyler artık çizme ihtiyaçlarını bizden karşılayacaklar. Tarladaki işçileri için yani. Bu sabah ayrıntıları biz konuşacaktık da ben unutmuşum.
Bu seferlik konuşabilirsiniz. Ama siparişlerinizin takibini satın alma sorumluluğumuz üzerinden yaparsanız memnun olurum Mehmet Bey.
Tabii efendim.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Görüşürüz babacığım.
Babana bizim şirkette çalıştığını söylemedin galiba.
Henüz söylememiştim. Ayaküstü öğrensin istemedim. Hem ben reşit bir kadınım Mehmet Bey. Kimseye hesap vermek zorunda değilim.
Kafana göre Bade. Bana göre hava hoş. Hadi gel şu siparişleri konuşurken bir kahvaltı yapalım.
Prensiplerim gereği başkasının kullandığı arabaya binmediğimi daha önce söylemiştim size Mehmet Bey. Markette görüşürüz. İyi günler.
Es bakalım Bade Hanım.